Türkiye'deki kuş türlerinin yaklaşık yüzde elli birine ev sahipliği yapan Doğu'nun Çukurova'sı Iğdır'da kışın gelmesiyle birlikte daha sıcak bölgelere gitmeleri beklenen leylekler şehri terk etmedi.
Iğdır biliyorsunuz Çukurova. E, mevsim gayet e, çok soğuk değil, normal geçiyor. E, leylekler de e, soğuk havalarda göç ediyor Iğdır'da. E, havalar bu şekilde e, sıcak geçtiği için e, leylekler göç etmedi ve kar yağışı da yok. Halen de yağmadı.
Şehirdeki çatı ve minareler başta olmak üzere yüksek yerlerin üzerindeki yuvalarında bulunan leylekler bölge halkı tarafından da fark edildi. Iğdır'ın simgelerinden biri haline gelen leylekler yıllardır bölgede kışlayarak bölge halkıyla bir bütün olmuş durumdadır. Doğanın döngüsünde kendine özgü bir yer edinen Iğdır'daki bu olay, şehrin doğal güzelliklerini ve hayvan çeşitliliğini daha da ön plana çıkarırken vatandaşları da sevindirmeye devam ediyor.